Herkese selamlar, hayırlı işler, kolay gelsin arkadaşlar. İşlerinde başarılar dilerim herkese. Bugün buğday ekimine hazırlık yapıyoruz. Önceden patlatmayla sürüp üzerine rototiller, yani katar kutar vurduğumuz tarlaya yağmur yağdı. Ee, şu an itibariyle biraz yaş ve buna şu anda aysan vuruyoruz. Kimi yörelerde tiller diyorlar buna. Biz aysan diyoruz. Ee, isim Aysan olarak kalmış. Toprak bu vaziyette. Kısmet olursa bugün hazırlığı bitirip yarın ekim yapmaya başlayacağız. Sürmemiş olduğumuz toprak bu şekilde. Sürdüğümüz toprak da bu şekilde. Yukarıdan bir havalandırma yapıyoruz. Buğday ekimine başlayacağız kısmet olursa. Havalandırmazsak biraz yaş geliyor, çamur geliyor. Ee, ekim yaparken yaş olur, çamur olur diye şu anda bir ufaktan yukarıdan bir havalandırma yapıp ondan sonra kısmet olursa ekeceğiz. Evet, Aysan dediğimiz tiller işte bu. İnce bacakları var. Sık sık yukarıdan batırıp arkadan da merdane üzerleme yapıyor. Ve tarlayı bu şekilde düzgün bir şekilde çıkarıyor. elli ikili Aysanımız, elli ikili tiller. Titan adı var bir de bunun, Titan deniyor. Titan. Bazı yörelerde tirler, tiller diyorlar. Esas ismi Titan'mış. Burada Titan yazıyor. Yani bir Aysan ismi kalmış. Artık nereden kaldıysa biz Aysan diyoruz. İşte tiller, Aysan neyse tarlayı bu şekilde düz bir şekilde çıkarıyor. Traktörümüz yüz elli beygir. yedi bin yedi yüz on beş. Evet.
yedi bin yedi yüz on beş yüz elli beygir traktörümüz Masseyferguson Dyna altı şanzımanlı. Üçün dersiyle sürüyoruz. Biraz daha hızlı da sürsek sürülüyor, gidiyor aslında da ben sürmüyorum. Yani on iki kilometre civarında hız yapıyor. Görüldüğü gibi. Traktörümüzde G P S mevcut ama ben G P S ile şey yapmadım. Biraz daha pratikte, biraz daha çabuk olmak için. Onda da aynı şey ama ben e, uğraşmayayım dedim. O şekilde tarlayı hazırlığı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videolarımız e, ara sıra video atıyoruz. İzleyen arkadaşlarımız abone değilseniz, abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Herkese hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.